Evet, şeyimizi kovanımızı yaptık. Şuradan bir şöyle şurupluk yeri. Şimdi buna koyacağız. Bundan böyle şöyle üst noktasından bir yerine delik vereceğiz. Arıların içine girmesi için. Burası kek bölmesi. Kek. Buradan şu tabakaya kek yatırıp bundan aşağıya salacağız. Şey yapabilmesi için, aç kalmaması için. Şunlar da şu görmüş olduğumuz dört ayak. Kışın kovanın yağmurdan, kardan etkilenmemesi için tezgah döndük. Şurası ise şu görmüş olduğumuz farz edelim arı kat istiyor. Yani içeride sıkışmaya maruz kaldı. Şuradaki gözeneklerden arı üst kata çıkacak. Buradan üste kat vereceğiz. Bu da hazır. Arka kapak. Görüldüğü üzere. Sonra bunu alacağız. Arılığımıza koyacağız.